Güngören'de yaşayan 43 yaşındaki Yunus Karaman uzun süre kickboks ile ilgilendi. Bir süre sonra çeşitli nedenlerle sporu bırakmak zorunda kalan Karaman'ın dünya şampiyonluğu hayali yarım kaldı. Yıllar içinde oğlunu spora yönlendiren Karaman, oğluyla birlikte spora da yeniden başladı. Lise son sınıf öğrencisi olan 17 yaşındaki oğlu Okan Buğra Karaman ile antrenmanlarını sürdüren baba şampiyonalara katıldı. Birbirlerini hem çalıştıran hem destekleyen ikilinin başarıları da ardı ardına geldi. 7. Uluslararası Kickboks Dünya Kupası'nda baba Yunus Karaman 3. olmayı başardı. Okan Buğra Karaman ise dünya şampiyonu oldu. Milli sporcular Yunus Karaman ve Okan Buğra Karaman yeni hedefleri için boks milli takım baş antrenörü Cemal Daştan yönetiminde çalışmalarına devam ediyor. Milli sporcular Okan Buğra Karaman, Yunus Karaman ve boks milli takım antrenörü Cemal Daştan yapılan çalışmalar ve hedefleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
2022 yılında Ocak ayında Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon oldum ve benim final fobim vardı. Final fobimi yendim, birinci oldum. Sonra ardı ardına şampiyonluklar geldi. Kocaeli'nde de şampiyon olduktan sonra Dünya Şampiyonası'na gittim. Yarı finaldeki rakibim Ukraynalıydı ve geçen senenin Avrupa şampiyonuydu. Gerçekten zor bir maç olacağını düşünüyordum. Türk bayrağını gerçekten en yukarıya yükselttim kendi kategorimde ve bu gerçekten çok gurur verici bir şey. Maça 20-25 gün kalmıştı ve burnum kırıldı. Bunu bana 6 ay müddet verdiler. Hani 6 ay süreçte antrenman yapamayacağımı söylediler. Ama 20 gün sonra maçım olduğu için hani gerçekten çok istediğim bir şampiyonaydı, girmek istediğim ve gerçekten bir yıl boyunca emek harcadığım bir turnuva. Ve bunu göz ardı ederek, hakemlerden gizleyerek maça çıktım ve şampiyon oldum. Burnumun kırık olmasıyla beraber yine turnuvaya katılmam benim için zor oldu ve bununla beraber dünya şampiyonu oldum. Ve şimdi her zaman evde gördüğüm bir adamı maç atmosferinde gördüğüm zaman insan kendini biraz daha rahat ve hani gerçekten kendi evindeymiş gibi hissediyor. Çünkü 7 yıldır yaptığım bu spor boyunca birçok turnuvaya katıldım ve insan daha çok rahatlıyor babasını gördüğü zaman. Babamın bende en çok şikayet ettiği şey dövüşürken ayaklarımın çok açık olması.
Benim çocukluk hayalimdi milli takıma çıkmak. Bunu çocuğumda yapabildiğim için çok mutluyum. Gece gündüz sürekli onun peşindeyiz. Sürekli beraber çalışıyoruz. Beraber bir arkadaş gibi. En azından sokaklardan uzak tutuyorum. Tabii ben kendimden çok onun maça çıktığı zaman daha çok heyecanlanıyorum. Video bile çekemiyorum, elim çok titriyor. Ama kendim çok rahat çıkıyorum. Hatta bir Avrupa Şampiyonası'nda yan yana iki ringde beraber çıkmıştık. Birbirimize bakarak maç yaptık. Çok zevkli. Antrenman sırasında burnu kırıldığında hastaneye götürdük. Doktor 6 ay süresinde kaynaması gerektiğini söyledi.
Biz de bunu daha çok antrenman yaparak ve sürekli akşamları sabahlara kadar buz tutarak, biraz daha ağrıyı daha az seviyede tutarak, hani daha da kilosunu sabit tutarak dünya şampiyonasına gönderdik. Ve birçok güçlü rakibini yenerek dünya şampiyonu oldu. Gerçekten çok gurur duydum. Benim çocukluk hayalimi onunla yaşamak daha da güzel bir şeydi. Daha mutlu oldum.
Babası çok büyük destekçisi oldu. İlk günkü müsabakasından son müsabakasına kadar hep arkasındaydık. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Zor bir süreç geçirdi. Hedef 2023. Baba 10 yaşında başladığında 10 yaşından 17 yaşına kadar yenilgi almadı. Bütün kulüpler arası müsabakalarda çok büyük başarıları var. Bu oğlunu da tetikledi o dönem. Sonra oğlu geldi. Biz oğlunu aldık. Uzun bir süreçti. 7 yıl gibi bir süreç vardı. Hatta antrenmanda burnu kırıldı. Bunu biz saklamak zorunda kaldık. Çünkü hedef İstiklal Marşı'ydı, hedef bayraktı, hedef vatan, milletti. Onun için biz saklama gereğini duyduk ve o şekilde bunu Dünya Şampiyonası'na yolladık.